Onno Ajans E-Ticaret Sistemlerine hoş geldiniz. Şimdi size mail ayarlarını göstereceğim. Ayarlar sekmesinin altında mail ayarları denilen sekmeye geliyoruz. Burada aç, açmış olduğumuz mail adresini giriyoruz. Daha sonrasında burada bildirim e-postamız var. Onu da buradan ayarlamış oluyoruz. Şifremizi giriyoruz ve kaydet dediğimiz zaman mail kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Ve sistemdeki siparişler, diğer bütün bilgileri buradan bu girdiğimiz mail üzerinden göndermiş olacak. Mailleri nasıl açabilirsiniz? Bunun için de yine ayarlar kısmından mailler kısmına geliyoruz. Burada benim iki tane mail adresim var. Buraya yeni bir tane daha mail oluştur dediğim zaman buraya deneme diyoruz. Yani şu şekilde demiyoruz. Deneme et Onno Ajans diye yazmıyoruz. Et kısmından öncekini baz alarak sadece deneme yazıyoruz. Şifreyi de bir iki üç dört beş altı giriyorum. Kaydet dediğim zaman anlık olarak şu anda kapattığım zaman ve sayfayı yenilediğim zaman evet buraya gelmiş. Anlık olarak bu maili ben kullanabiliyorum. Bilgiler dediğiniz zaman da burada mail adresine nasıl kurulur? Gelen posta sunucusu, giden posta sunucusu olarak e, bütün bilgileri burada yazmakta. E, düzenlediğimiz zaman da bizim zaten burada mailimizi yazıyor. Sadece şifre alanına değişik bir şifre girip kaydet dediğimiz zaman hemen anlık olarak şifremizi değiştirebiliyoruz. Şimdi bu oluşturmuş olduğumuz maili bir açmaya çalışalım. Şifremiz bir iki üç dört beş altı idi. Evet, gördüğünüz gibi yeni mailimiz başarıyla oluşturulmuş. Çıkış yaptığımızda tekrar buraya geldiğimizde şifremizi düzenleyelim. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz yapalım şifremizi. Güncelle dediğimiz zaman tekrar mailimize girelim. Bakalım şifremiz değişmiş mi? bir iki üç dört beş altı dediğim zaman girmemiz gerekiyor. Evet, oturum açılmadı. Çünkü şifremizi de değiştirmiştik. Bu şekilde de sistemi kontrol etmiş olduk.
Mail adresimizi silmek için de hemen yanındaki sil butonuna bir kere tıkladığımız zaman e, bu mail adresini kalıcı olarak silmek istiyor musunuz diye bir ibare gelecek. Buna tamam dediğiniz hiçbir şekilde geri dönüşü olmayacak şekilde sistemden tamamen kalıcı bir şekilde mail adresinizi silecektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mail adresinin gönderdiği bildirimleri seçmek için de bu sayfaya girmeniz yeterlidir. Ayarlar, bildirim seçenekleri. Buradan müşteri ve site bildirimlerini ayarlayabileceğiniz bir ekran geliyor. Buradan Trendyol siparişlerini de S M S olarak kendinize alabiliyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman burada işaretlemiş olduğunuz bütün seçenekler size bildirim olarak geliyor.